Sayıklamalar.
Bu da ne böyle?
Bu onların sembolü.
Bu geliyorlar demek oluyor.
Kimler?
Kimler?
Voice Hearts.
Bir alfa sürüsü.
Ayrıca gelmiyorlar. Çoktan geldiler bile.
Voice Hearts.
Ve sonra o perde de aralandı.
Sesleri duydum.
Sensizlikten,
Senlilikten,
Zenginlikten.
Nefret ettim.
Kendimsizlikten ve eylemsizlikten. Yorulmaktan.
İçtiğim sigaradan.
Derdimi anlatmaktan, derdimi anlatamamaktan.
Balkonlarda beklenen kadınlardan. Nefret ettim.
Paslanmış kulaklarıma ulaşan bu sesten.
Ölümlülerin ölümlülüklerinden ve dahi yine senden.
Konuşmaktan, susmaktan, haykırmaktan.
Damağımda yuvarlanan tadından.
Gelmek bilmeyen kalp ağrımdan.
Direnmekten.
Acımaktan, acınmaktan.
Güldüremeyen palyaçolardan.
Tımarhanede şairi oynayan delilerden.
Beklemekten, bekletilmekten nefret ettim.
İstenilmekten.
Kandırılmaktan.
Umursamaktan.
Ve bazen umursanmamaktan.
Tutmayandan.
Tütünü bitmiş tabakamdan.
Kağıdı tükenmiş tütünden.
Gazı bitmiş çakmaktan.
Nefret ettim.
Çiçekleri koparıp gül yüzlü sevgiliye verememekten.
Nefret ettim. Kışın üşütmekten.
Denize adımla girememekten.
Saçlarını görememekten.
Elini öpememekten.
Güneşi görememekten.
Annene selam verememekten.
Seni sevememekten.
Yoruldum.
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 Kadın aşkın. Elinde, elinde dünden kalma alışkanlıklar. Adam yorgun. Cebinde, cebinde her yere taşıdığı umutlar. Yer mavi, gök yeşil, mevsim, mevsim, ilkbahar, ilkbahar. Adam ruh, kadın, kadın üzerine güller yağdırıyor. Güller. Söğüt ağacı kendini asıyor. Uğur böceği görevini yapmıyor. Adamın önünden karaca sürüsü geçiyor. Karaca sürüsü. Kadın meftun, adam kör. Gök sarı, yer sarı. Mevsim, mevsim, sonbahar, sonbahar, sonbahar. Mevsim, sonbahar, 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 sonbahar. Mevsim, sonbahar, sonbahar, sonbahar.